Çalış Turizm Tanıtma Derneği Başkanı Mete Ay'ın gözetiminde yüzlerce şezlong Çalış Plajı'na bugün sabah saatlerinden itibaren yerleştirildi. Uluslararası sözleşmelerle koruma altına alınan karetta karetta kaplumbağalarının da üreme alanı olan Çalış Plajı'nda sere serpe güneşlenen turistler çevredeki kafe ve restoranları da hareketlendirdi. Plajda şezlong ve şemsiye ücreti geçen yılki fiyattan yirmi altı lira olarak kiraya verilirken şezlong ve şemsiyeler yerleştirilince Çalış Plajı rengarenk oldu. Çalış Turizm Tanıtma Derneği sahil sorumlusu Uğur Toklu sezona hazır olduklarını belirtti.
Uğur Bey, e, Çalış'ta sezon başladı.
Evet, bugün itibariyle şemsiye ve şezlonglarımızı attık. Tabii şemsiye ve şezlonglar e, sosyal mesafeye uygun olarak atıldı. Sizin de gördüğünüz gibi araları altı metre. E, süngerlerimizi de dezenfekte ettik. E, sezona hazırız. Yerli ve yabancı müşterilerimizi bekleriz.
Evet, e, maske konusunda uyarıyor musunuz?
Maske konusunda biz uyarıyoruz e, ama pek dikkate almıyorlar. Tabii o da bizim sorumluluğumuz altında değil.
Evet, kaplumbağaları da çıktığını görüyoruz.
Kaplumbağalar evet geçen geçen ay itibariyle e, yavaşça çıkmaya başladı.
Yuvalar var.
Zaten bizim şemsiye ve şezlonglarımız onlara engel değil. Şu anda plajda dört yerde kafes var. E, onlara da elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, dernek olarak bu yıl e, şemsiye ve şezlonglara ücret artışı yapıldı mı?
E, şu anda yapmadık. Geçen seneki fiyatları uyguluyoruz. Parça başı on üç lira, iki şezlong bir şemsiye otuz dokuz lira şu anda.